Merhaba arkadaşlar. Hızlandırılmış Eğitim Programı Rehberlik Kazanımlarına hoş geldiniz. Hatay Erzin Halk Eğitim Merkezi Rehber Öğretmeni Hicret Çetin. Bugün sizlerle rehberlik kazanımlarında güçlü ve zayıf yönlerini fark eder kazanımını işleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Başlamadan önce de sizden bir şey rica edeceğim. İsterseniz videoyu durdurup bunu yapın. İsterseniz de fazla vaktinizi almayacaksanız video devam ederken yapın. Bir kağıt ya da bir defter hazırlamanızı ve bir kalem hazırlamanızı isteyeceğim. Çünkü birkaç tane etkinliğimiz olacak. Hatta hızlandırılmış eğitim programındaki birçok video için kağıda ve kaleme ihtiyacınız olduğunu düşünüyorum. Çünkü arkadaşlarım ve ben sürekli etkinlik üzerinden ders işlemeye gayret gösteriyoruz ki siz aktif olarak katılabilirsiniz. O yüzden birkaç tane kağıt, bir kalem ya da bir defter ve kalem ayarlamanızı rica edeceğim. Evet, hazırsanız başlıyoruz. Şimdi, insanları birbirlerinden ayıran bazı özellikler vardır. Biz normalde birbirimize çok benzeriz. Neticede insan. İki gözü, iki kulağı, ekstrem bir durumu, bir sıkıntısı yoksa işte iki kolu, iki ayağı vardır. Ama bunların dışında farklı olduğumuz yönlerimiz de vardır. Bunlardan başlayacağım. Öncelikli olarak fiziksel, yani bedenimizle alakalı olan özellikleri sıralayacağım. Boy, kilo, saç rengimiz, göz rengimiz, parmak izimiz. Bunlar birbirlerimizden bizi ayırabilen özelliklerdir. Bir de fizikselin dışında bazı özelliklerimiz var. Bunlar da yeteneklerimiz, ilgi alanlarımız, beğenilerimiz ve bireysel ihtiyaçlarımız daha da çoğaltabiliriz. Bunlar da fiziksel özelliklerimizin dışındaki birbirimizden farklı kılan özelliklerdir. Şimdi farklılıklarımızın önemi nedir? Farklılıklarımız bizi özel kılar. Farklılıklarımızla biz kendimizi tanırız ve bizi o şekilde tanıtırlar da. Nasıl? Ben mesela orta boylu, beyaz tenli, ela gözlü bir kızım. Bunun gibi mesela bu benim fiziksel olarak beni tanıtma şekilleri. Ama sizin belki biraz esmersiniz, belki uzun boylusunuz, belki daha zayıfsınız ve bunun gibi birçok farklı özelliğiniz olabilir. Dediğim gibi sizi özel ve bireysel, kendinize has kılan özelliklerinizdir farklılıklar. Evet, başarılı ve mutlu olmak için de bu özelliklerimizi çok iyi bilmemiz gerekiyor. Sadece fiziksel değil, fizikselin dışındaki yeteneklerimiz, ilgi alanlarımız da bizi özel kılar ve bize hastır. İlgi nedir? İlgi yapmaktan hoşlandığımız ve sonucunda herhangi bir ödül beklemeden, severek, canı gönülden yaptığımız, yaparken de öncelik tanıdığımız etkinlikler ve durumdur.
Örneğin resim yapmak, şarkı söylemek, futbol oynamak, yazı yazmak. Düşünün, sizin böyle yaparken mutlu olduğunuz ne varsa onlar sizin ilginizdir. Unutmayın, ilgideki en önemli anahtar kelime sizi iyi hissettirmesi, mutlu etmesi ya yaparken yorulduğunuzu hissetmemeniz. Gönülden yapmanız. Bakın buradaki öğrenciler ilgileri doğrultusunda bir şeyler yapıyorlar ve bunları yaparken gayet mutlular. Yetenek. Yetenek ise, yine bak yetenekte de bir anahtar kelimemiz var. Bir işi yapabilme yeterliliğidir. Yani benim ona karşı, o işe karşı bir yeterliliğim, başarabilirliğim olmasıdır. Yeteneğimiz olduğu zaman o işte daha başarılı ve üretken olma olasılığımız çok yüksektir. Diyelim ki benim ayak kaslarım benim istediğim kadar iyi değil. Fiziki olarak ben futbol oynamaya yatkın bir insan değilim. Ne yapacağım? Ben 20 kere top sektiremem ki bu konudaki yetenekli insanlar kadar. Ya da çok iyi bir futbol maçında oynayamam. Ama ben voleybola yetenekliyim mesela. Ben voleybolda çok iyiyimdir. Burada mesela birçok alan var. Gördüğünüz üzere resim yapma var. İşte sayısal yeteneğiniz iyiyse matematik ve sayısal işlemler var. Sözel yeteneğiniz iyiyse şu an benim yaptığım gibi hitabet, konuşma ya da onun dışında yazı yazarak yazı yazma, hikaye yazma, şiir yazma, müzik yeteneğiniz iyiyse şarkı söyleme, şarkı besteleme gibi birçok yetenek alanınız iyi olabilir. Düşünün bakalım sizde hangileri fazla? Şimdi hepimiz yeteneğimiz ve ilgimiz oranında iş yaparsak başarılı ve mutlu oluruz. Ben size neden bunu anlatıyorum arkadaşlar? Bir insanın mutlu ve başarılı olabilmesi için en önemli iki şey vardır. Bir, ilgisinin olduğu. İki, ilgisi olduğu işte yeteneğinin olduğunu yapmasıdır. Bir iş yaptığınızda hem sevmeniz hem de onu yapabilmeniz çok önemli. Tamam mı? Bunların birleşmesiyle de güçlü ve zayıf yönlerimiz ortaya çıkar. Tamam mı? Yeteneğimiz yapabilirliğimizi, ilgimiz ise yapma isteğimizi ortaya çıkarır. Güçlü ve zayıf yönlerimize giriş yaptığımızda neler var? Kağıt, kalem ya da defter istemiştim. Niçin lazımdı? İşte ilk olarak bunda lazım. Şimdi siz bu videoyu durduruyorsunuz arkadaşlar. Hızınıza güveniyorsanız ben birkaç saniye geçeceğim. Şimdi yazabilirsiniz. Güvenmiyorsanız durduruyorsunuz çünkü benim sürem sınırlı. Bu şekilde daireler çiziyorsunuz ya da kare, ne hangi şekli istiyorsanız. İçlerine burada yazanları yazıyorsunuz. Yan taraftaki boş kutucuğa da benim yazdığım ama sizde o yazmadığım burada boş kalan Yazılmamış olanları oraya yazıyorsunuz ve güçlü olan yerlerin, yönlerinizi kendinizde bulduğunuz, iyi yaptığınızı düşündüğünüz şeyleri yazıp boyuyorsunuz arkadaşlar. Anlaştık mı? Tekrar ediyorum. Burada size ait olduğunu, sizde var olduğunu düşündüğünüzü düşünün ve boyayın. Bu konuda aileniz ve arkadaşlarınız da size yardımcı olabilir. Çünkü bazen biz fark etmiyoruz. Bazı yeteneklerimiz, ilgilerimiz, güçlü yönlerimiz oluyor. Ama biz bunu fark etmiyoruz. Onlar bize diyor ki bak sende bu da var. Mesela sen çok dikkatlisin. Niye? O gün benim küçücük taktığım yüzüğü gördün ve dedin ki o ne kadar tatlı bir yüzük. Çok yakışmış. Kıyafetinde de uyumlu. Nedir bu? Dikkattir. Koca taş takarsın görmeyesin. Çünkü dikkatsizdir o kişi. Tamam mı? Ama sen dikkatlisin. Ayrıntılara önem veririm mesela. Ben farkında olmadan çok önem veriyor olabilirim. Ama bunu biri söyleyince fark edebilirim. O yüzden kendinizde sorduğunuzda cevapladıklarınız aynı zamanda arkadaşlarınızın size yorumlarına, ailenizin size yardımcı olmasına da izin verin. İkinci bir kağıt içinde bunu ayırıyorsunuz. Başlık atıyorsunuz güçlü yönlerim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kaç tane ise yazıyorsunuz. Ben örnek olarak bunları yazdım ama siz tabii sizde olanları yazacaksınız. Zayıf yönlerim yani güçlendireceğim yönlerim olarak da bir başlık atıyorsunuz. Altına da ben mesela buraya yazdım güçlendireceğim yönlerim diye. Bunlar bana ait olanlar. De hepsi değil tabii, ben birazcık da işte dolsun diye yazdım. Yoksa benim bu kadar güçsüz yönüm yok. Güçlü ve zayıf yönlerim etkinliğinde bir tane daha var. Burada 12 tane 12 tane yazı var. Gördüğünüz üzere. G, güçlü olduklarınızda G, zayıf olduklarınızda Z harfi yazıyorsunuz. Bunu da okumanızı istiyorum kesinlikle. Bunlara, şu sağdaki sorulara çok dikkat edin. Bunlara çok objektif, çok dikkatli bir şekilde cevap verin. Dediğim gibi zorlanırsanız ailenize de sorun. Arkadaşlarınızdan da yardım edin. Şimdi en önemli noktaya geldik. Güçlü yönlerimiz tamam. İyi. Zayıf yönlerimizi nasıl geliştirebiliriz? 1. Öncelikle ben zayıf yönlerimi iyi bilmeliyim. Mesela arkadaşlarım, ailem ve ben ortak bir noktada buluşmuşuzdur. Ben sabırsızımdır. Ya da ben ayrıntılara dikkat etmem. Ya da çok çabuk dikkatim dağılır. Bunlar benim olumsuz, zayıf yönlerimdir. Ne yapacağım? Bunları tek tek yazacağım arkadaşlar. Tamam mı? Yazdıktan sonra en önemli ve benim kendimi geliştirip daha mutlu olacağım, daha başarılı olacağımı sağlayan hangisi ise ilk önce onu alacağım başa. Mesela diyelim ki sabırsız olmak beni çok zarara sokuyor. O zaman önce sabırsızlık konusunda kendimi güçlendirmeliyim. Daha sonra bu yönlü araştırma yapacaksınız. İster internetten, ister sabırlı kişilerle görüşeceksiniz. İsterseniz de her konuda olduğu gibi bizlerle, rehber öğretmenlerinizle bu konu hakkında konuşabilirsiniz. Bizden danışmanlık çok rahat alabilirsiniz. Bizim var olma sebebimiz zaten sizlerin sorularınızı ve sorunlarınızda yardımcı olabilmek, rehberlik edebilmek.
Unutmayalım. Eğer ki zayıf yönünüz için egzersiz verirsek kesinlikle bunları düzenli ve sürekli yapacaksınız. Çünkü taşı delen suyun kuvveti değil, damlaların sürekliliğidir. Azimle yaparsanız geliştiremeyeceğiniz hiçbir yönünüz yok arkadaşlar. O yüzden istikrarlı ve sürekli olmaya dikkat edin. Güçlü yönlerinizin gücünü artıracağınız, zayıf yönlerinizi güçlendireceğiniz bir ömür diliyorum. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.